Sevgili öğrenciler, merhaba. Ben Selma Ayaz, Türkçe öğretmeniyim. Bu videomuzda paragrafın anlam yönüne değineceğiz. Peki paragrafın anlam yönünü işlerken hangi alt başlıkları değerlendireceğiz? 1. Paragrafta ana düşünce. 2. Paragrafta yardımcı düşünceler. 3. Paragrafın konusu. 4. Paragrafta başlık. 5. Paragrafta anahtar kelimeler. 6. Paragrafta soru. 7. Paragrafta olay, zaman, yer ve varlık kadrosu. 8. Paragrafta duygular. 9. Paragrafta duyular. 10. Paragrafta karakter. İlk alt başlıklı konumuza başlayalım. Paragrafta ana düşünce, diğer bir adıyla ana fikir. Yazar veya şairler bir konu aracılığı ile belirli bir anlatım yöntemini kullanarak okuyucuya bir mesaj ulaştırırlar. Parçada okuyucuya verilmek istenen asıl düşünceye ana düşünce denir. Bir parçanın yazılmasının amacı ana düşüncedir. Parçanın konusu da parçanın yazımı için araç niteliğindedir. Ana düşüncenin bazı özellikleri şunlardır. Ana düşünce yargı bildirir durumdadır. Parçayı okunduğunda herkesin vardığı ortak bir düşüncedir. Parçayı kapsar nitelikte genel bir yargıdır. Parça tek cümleyle özetlenecek olsa bu ana fikir cümlesi olur. Bir parçada ana düşünceyi bulmak için şu yolu izleyebiliriz. Öncelikle konuyu buluruz. Yazarın konuyu ele alış amacının ana düşünceyi oluşturduğunu unutmamalıyız. Parçadaki bağlayıcı kavramlar varsa mutlaka belirlenmeli. Çünkü kısacası, sonuçta, oysa, bence, özetle, aslında gibi ifadelerden sonra ana düşünce gelebilir. Örnek verilmişse eğer, örnekten önceki yargının ana düşünceyi verebileceğini hatırımızdan çıkarmamalıyız. Ana düşünce bulunurken parçada şu sorulara cevap aranmalıdır. Yazar bu parçayı hangi amaçla yazmıştır? Bize ne anlatmak istemektedir? Bu sorulara cevap aranırken karşımıza çıkacak düşünceleri kendi görüşümüze göre değerlendirmemeliyiz. Parçada bizim kabul etmediğimiz, hatta tam tersini düşündüğümüz bir fikir işleniyor olabilir. Yazılanlardan hareketle ve yazara göre doğrular bulunmalıdır. Parçanın ana düşüncesi parçanın bütününü kapsar.
Bir örnek verelim konuyla ilgili. Şöyle bir parçamız var. Türk milletini şiirsiz düşünemeyiz. O asırlar boyu şiirle düşünmüş, şiirle konuşmuştur. Kahramanlıklarını şiirle ifade etmiştir. Üzüntülerini, sevinçlerini şiirle dile getirmiştir. Analar çocuklarını şiirle avutmuş, şiirle uyutmuştur. Ölenlerin arkasından şiirle ağlanmıştır. Sözün özü, Türk milleti şiir zevki olan ve şiire yatkın olan bir millettir. Parçaya baktığımızda yazar parçanın bütününde anlattıklarını sözün özü diyerek son cümlede özetlemiştir. Bu cümleden yola çıkarak bu parçada şiirin milletimizin hayatında önemli bir yeri olduğu düşüncesinin vurgulandığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ana düşünce bazen parçanın girişinde, yani ilk cümlesinde olabilir. Örneğin oyun çocukların ruhsal eğitiminde önemli bir yer tutar ve gelişmelerini sağlar. Oyundan ve oyuncaklardan mahrum bazı çocukların gelecekte asık yüzlü, somurtkan ve çekilmez kişiler olduklarını görmüşüzdür. Oyunlar aşırı olmadığı sürece çocuklar için vazgeçilmez eğlence kaynaklarıdır. Bu parçanın bütününde oyun ve oyuncağın çocuğun ruhsal gelişimi için gerekli olduğu düşüncesi işlenmiştir. Gördüğünüz gibi bu parçanın bütününde oyun ve oyuncağın çocuğun ruhsal gelişimi için gerekli olduğu düşüncesi işlenmiştir. Ve bu düşünce parçanın girişinde, yani giriş cümlesinde dile getirilmiştir. Ana düşünce bazı parçalarda son cümlelerde bulunabilir. Bir örnek verelim. Kişilerin tek başlarına bir güçleri yoktur. Çabalarının sonucu dünyanın genel tablosu içinde pek fark edilmez. Hayatta işler genel bir iş bölümüne göre yürütülür. Bu iş bölümünde tek adamın payı bir yağmur damlası kadardır. Gene de her damla taşkını artırır, her el insanlığın mutluluğuna ya da sefaletine bir şeyler katar. Biz bu paragraftan dünyanın iyi veya kötü oluşundan her ferdin payı vardır sonucuna çıkarabiliriz. Bu yargı bu parçanın ana düşüncesidir. Ana düşünce bazen yazının içinde bir cümle olarak geçmez. Ana düşünce parçanın bütününde olabilir. Okuyucu bütün parçayı değerlendirerek ana düşünceye kendisi ulaşır.
Örneğimize bakalım. El halısında desen göz değmesin diye nazar boncuğu, serilen eve bolluk getirsin diye bereket ağacı, birlik ve beraberlik, dirlik ve düzen getirsin diye zincir haline getirilmiş halkalar şeklinde gösterilir. Bu parçanın konusu halı desenleridir. Öyleyse halıdaki desenlerin kendine özgü anlamları vardır diyebilir ve ana düşünceyi bu şekilde belirtebiliriz. Bazı parçalarda asıl mesaj dolaylı olarak verilir. Bu yapılırken karşılaştırma ve benzetme yapılır. Bu tip parçalarda ana düşünce parçada bir cümle olarak geçmez. Ana düşünce parçanın bütününe sindirilmiş biçimdedir ve okuyucunun bulması amaçlanır. Örneğimize bakalım. Şimdi bir heykeltıraş düşününüz. Gevşek ve çürük bir zemin üzerine güzel, mükemmel bir heykel yapmaktadır. Bu heykeli bir an için herkes beğenebilir. Fakat zemin çürük olduğundan bu heykel yaşayamaz. Harçlarla ne kadar kuvvetli dayanak yapılırsa yapılsın yıkılır. Çünkü zemin gevşektir diye bir parçamız var. Bu parçanın ana düşüncesi her iş önce sağlam bir temele dayanmalıdır düşüncesidir ve bir cümle olarak parçada yoktur. Okuyucu parçanın genelinden bu ana düşünceye varması beklenir. Bazen de parçada anlatılanlar seçeneklerde bir atasözüyle karşılanır. Parçada anlatılanları o atasözü kapsar. Şöyle bir örneğimiz var. Hayat riskler üzerine kurulu. Riske katlanmayı göze alamayan büyük sıçramalar yapamıyor. Büyük sıçramayı göze alanlar ise düşme riskini de kabul etmek zorunda kalıyor. Eğer soruda paragraftaki düşünceye uygun atasözü hangisidir diye sorulmuş olsaydı, korkak bezirgan ne kâr eder ne zarar atasözünü örnek olarak gösterebiliriz. Evet, şimdi ikinci alt başlığımıza bakalım. Paragrafta yardımcı düşünceler. Parçada ana düşünce ortaya konurken bu düşünceyi açıklayıcı ve destekleyici nitelikte başka düşüncelerden de yararlanılır. İşte parçada ana düşünceye zemin oluşturan bu düşüncelere yardımcı düşünce denir. Dört ayaklı bir sandalyeyi düşünelim. Bu ayaklardan hiçbiri tek başına bir sandalyeyi ayakta tutamaz. Ancak dördü bir araya geldiğinde sandalye ayakta kalır. İşte parçadaki yardımcı düşüncelerin her biri sandalyenin ayaklarından biri gibidir ve bunlar ana düşünceyi ayakta tutarlar.
Yardımcı düşünceler parçada sayı olarak birden fazladır. Parçayı tam olarak kapsamazlar. Parçanın herhangi bir bölümüyle ilgilidir. Ana düşüncenin sınırlarını çizerler. Ana düşüncenin anlaşılmasını sağlayıcı niteliktedirler. Sorularda bizden parçada yer almayan yardımcı düşünceyi bulmamız istenir. Dolayısıyla bu sorular olumsuz soru şeklindedir. Üçüncü başlığımız ise paragrafta konu. Üzerinde durulan, hakkında yazı yazma gereği hissedilen her türlü kavrama konu denir. Konu yazının yazılış amacı değil, amaca götüren bir araçtır. Parçanın konusu bulunurken şunlara dikkat edilmelidir. Parçada en çok tekrar edilen sözcük üzerinde yoğunlaşılmalıdır. İlk cümlelere dikkat edilmelidir. Çünkü konu ilk cümlelerde verilebilir. Konu parçanın tamamını kapsar nitelikte olmalıdır. Konuya şöyle bir örnek verelim. Herkes lider olamaz. Kitleleri peşinden sürükleyip götürebilmek için birçok olumlu niteliğin bir kişide toplanması gerekir. Bilgi, çalışkanlık, disiplin, karizma, iyi hitabet, güçlü sezgiler. Bu nitelikler de yetmez. Ayrıca lider çok okumalı, çok çalışmalıdır. Toplum için fedakarlıkta bulunmalıdır. Paragrafa baktığımızda parçada liderin özellikleri üzerinde durulmuştur. O zaman bu parçanın konusu liderin özellikleridir diyebiliriz. Paragrafta başlık, konuyu en iyi şekilde kapsayıp yansıtan sözcük ve sözcük grubuna denir. Başlık ilgi çekici ve düşündürücüdür. Konu hakkında bilgi verir. Ana düşünceyi çağrıştırır. Parçanın bütünü okunduğunda daha iyi kavranır. Hem şiirin hem de paragrafın mutlaka bir başlığı olmalıdır. Şöyle bir örnek verelim. Bir yazarın bütün ustalığı iyi tarif ve iyi tasvir etmekten ibarettir. Yazılan şeyin doğal, kuvvetli ve güzel olması için gerçeği ifade etmesi gerekir. Okuduğunuz bir eser sizi fikirce yükseltir, içinizi asil duygularla doldurursa onu değerlendirmek için başka bir ölçü aramayınız. Eser iyidir ve usta elinden çıkmıştır. Parçada anlatılanlardan yola çıkarak bu parçayı en iyi ifade edebilecek başlığın usta yazar olduğunu söyleyebiliriz.
Bir alt başlığımız ise paragrafta anahtar kelimeler. Bir cümlenin veya sözün yansıtmak istediği anlam için en büyük ipucu veren ana kavram veya kelimeye anahtar kelime diyoruz. Bir örnek verelim. Okuyarak olayların ve gelişmelerin iç yüzünü öğrenen bir kişi öncelikle kendine olan güvenini artırır. Bu ise aynı zamanda düşünce ufkunu geliştirip geniş bir görüş açısı sağlayarak olayları inceleme yeteneği kazandırır. Ayrıca okuyan kişiler çok okumanın beraberinde getirdiği zengin kelime dağarcığına sahip oldukları için etkileyici ve güzel konuşarak hitap ettikleri kişilerde etki de uyandırırlar. Parçaya baktığımızda okumak, öğrenmek, güven, düşünce ufku, kelime dağarcığı gibi sözcüklerin bu parçanın anahtar kelimeleri olduğunu söyleyebiliriz. Bu dersimiz burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.